Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator oynuyoruz. Simulator 2 okunuşu böyleydi sanırım. Büyük ihtimalle böyleydi. Nedense FPS bayağı bir düştü. Manzaralı yerleri falan size göstermek için burada başlatmak istedim. Şöyle daha iyi manzara gözüküyor. Ve kanalın gidişatı hakkından biraz daha konuşacağız. Bayağı bir konuşacağız. 10 dakika boyunca falan konuşacağız büyük ihtimalle. Bu arada sinyal verme nasıldı? Şimdi yanıyor mu? Yanıyor. Bakayım yanıyor mu? Yanıyor. Ü ve yumuşak giymiş. Oyun bence grafik açısından bayağı iyi yapılmış. Sanırım 3 GB mı yer kaplıyor. Onun dışında denizin kalitesini görsek, ele alırsak bayağı iyi gözüküyor. Bu arada evde misafir var. Sessiz konuşuyorum. Oyunun sesini kıstım. Her gün bir video yetiştirmek için bu saatte videoyu çekiyorum. Akşam yine saat. Neredeyiz şimdi? Şöyle daha mı havalı oluyor? Oo, biz 75 km hızla gidiyormuşuz. 80 üstüne çıkınca hep ceza veriyor. Sabahtan beri ceza yiyip duruyorum. Takip edemiyorum. Yani şu anki hali 60 gidiyor. Siz düşün yani. Sanki 80'de uçarak gidiyoruz anasını satayım. Bir de kestiği az ceza değil ya. Kaç? 560 euro mu ne kesiyor? Zaten kazaları sormayın. Arabayı takla atlamadım veriyorum. Onun dışında kanala benim gibi şöyle 200-300 abonesi olan kişilerle video çekeceğim. Az kalsın kazayı gömüyorduk. Kanalımın büyümesi açısından öyle bir şeyler yapacağım. Farklı farklı videolar çekeceğim. Ama şu anlık internetim yok. Bu hafta içi almayı planlıyorum ama 15 gün içinde gelip kuruyorlarmış. Vodafone'un paketini kullanacağım. Tabii ping sorunu falan olmazsa. Onun dışında söyleyecek pek fazla bir şey yok sanırım ya. Yani şu anda kanalı takip eden 5-10 kişiye var ya da yok. O yüzden kanalın kitlesini arttırmamız lazım. Şu adama bir makas atabilirsek. Atamayacağız sanırım. Oo gömdük. 400 euro ne abi? Al. Bu geldi bana gömdü bak. Karışmam.
Ha, ceza kesmedi onun için bize. İyi o zaman basalım biz biraz. Kanalı şöyle bir ilk önce bir 100 abone görmesini isterdim. Ondan sonra tabii ki de 500, 1000 yani beni mutlu ederdi. Şurada böyle daha iyi. Şöyle manzarayı da göstereyim. Grafikler. Şöyle araba kendi gitsin. Hayır hayır hayır, A'ya niye bastım? Grafikleri biraz gösterecektim ama gösteremedim. Belki çoğunuzda oyun var zaten. Ben de kanal boş geçmesin diye bir video çekeyim dedim. Onun dışında söyleyecek neler var? Şurada adam olsaydı bence güzel olurdu. Neden yapmamışlar ona şaşırdım. Çünkü tır simülasyonu oynuyoruz. Adam yok, tır sürüyor. Ya, hiç yoktan bir kol koysalardı bizim adam varmış gibi hissedeceğim şekil. Bu arada ayna mayna baya güzel olmuş ya. Ben başta bu oyunu sevmiyordum. Sonra baktığımda güzel olduğunu fark ettim. Grafikleri açısından tutarsan. Şu an full en yüksek ayarda oynuyorum. Kasma masma derdim yok. Takılma derdim yok. Hiçbir şey yok yani ya. Ama park etmesi acayip zor ya. O aklıma geldi. Park etmeye çalışıyorum. Oraya çarpıyorum. Buraya çarpıyorum. Araç takla atıyor. Her şey oluyor. Aracı sokmadığım şekil kalmadı yani. Ve teslimat yerine geldik sanırım. Abi Allah, grafikleri aklımda ya. Baya güzel yapmışlar ya. Ben de bir ara oyun yapmaya çalışıyordum. Yapıyorum hala. Hatta hala yapıyorum. Şu an bir tane Android oyunum var. Yakında o çıkacak inşallah. Onun dışında şurayı bir verelim gidelim, kurtulalım gidelim. Başka bir oyunun videosunu çekmeye çalışacağım. Overcast'in ikinci bölümü çekecektim. Korku oyunu var ya. Okunuşu herhalde sanırım öyleymiş. Onda bir iki bölüm geçtim. Al işte hız sınırı ihlali. 50 ile gidiyorduk lan. Neyse gidelim bari. Zaten paramız yok anasını satayım. Gidiyor 350 euro falan filan. Ters girmeyelim değil mi? Bazı şehirlerde tam ters sürüyoruz. Mesela biz solda sürüyoruz. Adamlar sağdan geliyor. Tabii öyle ülkelerde var. Hatta göstereyim size. Aracın direksiyonu sağ tarafta. O da benim dikkatimi çarpmıştı. Sen geçme lan. Sen geçme. Siz de geçmeyin lan. Siz benim arkamdan gelin. Aa, al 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 al. Al bu ne yapıyor? Ha tamam doğru. Aa hayır hayır hayır. Yapma ne olur ne olur çarpma ne olur çarpma. Al işte.
Hadi git geri. Bu gidişle <laughs> bu teslimatı yapamayacağız. Şöyle direkt hadi kıvır. Kıvır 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 kıvır. İstediğin kadar ceza göm. Eksi 110. Ah ah. Hayır. <laughs> Katil şoför. Neyse verelim şunu bari biraz para kazanalım. Eksi 513 euro borçlanmışız. Paramız yok. Fakiriz. Sürmeyi bilmiyoruz. Onun dışında söyleyeceğim birkaç şey daha var. Al işte, al işte. Aa, olmadı. Şöyle yapalım. Şimdi nereye vereceğiz? Şöyle yapalım. Gidecekmişiz daha. Onun dışında herkes şöyle bir kişi getirse de yeter benim için ya. Şimdilik büyük ihtimalle yeter. İzleyip beğeniyorsanız bir kişi çağırırsanız sevinirim yani. Bu bölüm biraz sakin geçti. Zaten oyundan pek bir şey beklemek gerekmiyor. Hiç yoktan günde bir video yüklemek için çektim. Şöyle hemen enterlayalım. Çünkü park etmeye çalışsam <laughs> bayağı uzun sürer. Herhalde para kazanmadık. Katil şoförlük yaptık sürekli. Katliam yarattık resmen ya. Neyse izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip paylaşırsanız sevinirim. Yani başka diyecek bir şey yok. İyi günler.